Binlerce kişi burada toplandık, buluştuk. Ama sadece burada değiliz. seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede yaşanan hukuksuzluklara karşı dur demek için bir aradayız. Bugün Nevruz, toprağının uyanışının, baharın gelişinin, umudun yeniden yeşermesinin günü. Nevruz, asırlardır bu topraklarda dirilişi, dayanışmayı ve kardeşliği simgeler. Bizim için Nevruz sadece doğanın canlanışı değil, aynı zamanda milletçe yeniden ayağa kalkışın, birliğin ve özgürlüğün adıdır. Bugün Nevruz'u kutlarken, bu bayramı kutlarken yüreğimizde burukluk var. Çünkü ülkemiz demokrasinin temel değerlerinin her geçen gün biraz daha örselendiği bir dönemden geçiyor. Halkın oylarıyla seçilmiş belediye başkanları görevden alınıyor, susturulmak isteniyor. Ve şimdi millet iradesini temsil eden bir isim, Ekrem Başkanımız günlerdir gözaltında tutuluyor. Oysa kaç defa çağrıldıysa kendiliğinden ifade vermeye gitmişti. Bir davette kendisi götür gidebilirdi. Ancak öyle yapılmadı. yirmiden fazla polis aracıyla adeta bir terörist yakalar gibi gitti, sabahın erken saatlerinde evlerinden alındı. Bu sadece bir kişiye değil, halkın iradesine, demokrasimize ve hukuk devletine yönelmiş açık bir tehdittir. Oysa Nevruz, tutsaklığa karşı direnişin, zorluklara karşı yeniden doğuşun simgesidir. Nasıl ki atalarımız Ergenekon'dan çıkarken demir dağları eritmişse, bugün de baskının, korkunun, adaletsizliğin duvarlarını hep birlikte halkın gücüyle aşacağız. Çünkü bu millet iradesine sahip çıkar. Çünkü bu millet baharın önünü kesmeye çalışanlara karşı her seferinde toprağın altından yeşeren bir umuttur.
Bugün Nevruz'la birlikte şunu söylüyoruz. Bu topraklarda adalet yeniden filizlenecek. Halkın iradesi yeniden yükselecek. Kardeşlik, özgürlük ve demokrasi yeniden büyüyecek. Bundan hiç şüphemiz yok. Sevgili Ankaralılar, biliyorsunuz ki ülkede hukuk olmayınca, demokrasi olmayınca ekmek olmuyor. Ekmek olmayınca huzur olmuyor. Gençlerin geleceği olmuyor. Gençlerin umudu olmuyor maalesef. Gençleri umutsuz olan ülkelerin geleceği olmaz. O ülkeye yazık olur. Üniversiteler özgür ortamlardır. Bilim bu özgür ortamlardan çıkar, yeşerir, yaşar ve gelişir. Üniversitelerin sahipleri öğrencilerdir. Öğrencisi olmayan yere üniversite denmez. Ankara'mız bir üniversite kentidir. Hayat Ankara'da üniversite öğrencileriyle akar, anlam bulur. Bizler seçilmiş insanlar ve kamu görevlileri olarak bu öğrencilerin rahat etmelerini, kıllarına zarar gelmeden kendilerini ülkelerine yararlı bir birey olarak yetiştirmeleri için katkı sağlamak, onlara en uygun imkanları sağlamak bizim en büyük görevimizdir. Bu çocukların her şeyinden bizler sorumluyuz. Üniversite öğrencileri itiraz etmek için tüm yurttaşlarımız gibi anayasal haklarını kullanıyor. Taleplerini ve itirazlarını anayasal çerçevede kullanan her bir birey devletin güvencesi altındadır. Anayasamız öyle söylüyor. Burada devleti yönetenlere onları itip kakmak yerine söylediklerini dinleme, anlama ve mümkünse onların taleplerini yerine getirme vazifesi düşer. Sokağa çıkmalarını öyle ya da böyle engellemek değil, ne için sokağa çıkmışlarsa onu ortadan kaldırmak devletin asli görevidir. Demokrasi ve özgürlükler böyle gelişir.
Üniversite öğrencileri, üniversite öğrencileri meydanda, insanlar sokakta. Çünkü memlekette hukuksuzluk yaşanıyor. Demokrasi yok sayılıyor. Gençler, siz de size yakışanı yapın. Haklıyken haksız duruma düşmeyin. Yasal ve demokratik her, her hakkınızı sonuna kadar kullanın. Ama hak arama çabanızın kullanılmasına, provokatörler tarafından kullanılmasına da asla izin vermeyin. Provokatif çevrelere karşı da mutlaka dikkatli olmalıyız. Çünkü onlar da sizin hakkınızı çalacaklar. Ve gençler, sizler size yakışanı yapın. Demokratik haklarınızı sonuna kadar kullanın. Ama amacınızın önüne geçecek her türlü eylemden uzak durun. Çünkü on dokuz Mart günü yaşananlardan sonra Türkiye iki yıl geriye gitti. Neden mi? İki yıldır uygulanan acı reçete ve üstelik dar gelirli insanlar üzerinden yapılan tasarruflar, dar gelirli insanlar üzerinden uygulanan bu yoğun vergi yükü, diğer yükler birdenbire çöp oldu gitti. Bir günde yapılan hukuksuzluk iki yıldır hükümetin yapmak istediği tasarrufların tümünü çöpe attı. Yıl sonu enflasyon verilerini yeniden güncellemek zorunda kaldılar. Bankalar risk alamayacak konuma geldi. Artık kredi vermekten çekinecek. Bunun bir tek sebebi var. Hukuka aykırı davranışlar, ülkede yaşanan hukuksuzluklardır. Var olan işsizlik artı katlanarak artacak maalesef hukuksuzluk devam ettikçe. Tüm bunların sebebi biliyorsunuz ki hukuksuzluktur. İşte buraya itiraz etmek için insanlar, üniversite öğrencileri bu hukuksuzluklara itiraz etmek için meydanlarda. Bu gençler üniversite mezunu işsizler listesinde yer almak istemiyorlar. Bugün işsiz geçen, işsiz gezen üç gençten bir tanesi üniversite mezunu. Kendi geleceklerine ilişkin verilen yanlış kararları engellemek için buradalar. Bakın, demokrasi ve hukuk dışı bir operasyonla zaten kırılgan olan ekonomi ters yüz oldu. Faiz çıktı, döviz çıktı. Merkez Bankası dövizi tutmak için piyasaya on beş milyar dolar para sürdü. Bu bir günlük hukuksuzluk yüzündendir.
Dövizin artması demek daha fazla yoksulluk demektir. Sürekli borçlanan bir ülke yarattılar. İnanın mesele bu kadar basit. Hukuk, hukuk, hukuk. Anayasa, anayasa, anayasa. Herkes hukuka uymak zorundadır. Memleketimizin en önemli meselesi budur. Evine ekmek götüremeyen, et götüremeyen, gençlerin umudunu kaybetmiş bir memleket. Bunu konuşmamız istenmiyor. Evet, bu hukuksuzluğu yapmalarının sebebi bunları konuşmayın diye hukuksuzluk yapıyorlar. Bu kötü tablonun hesabını hiç sormayalım istiyorlar. İşte gencini yaşlısını meydanlara döken neden de bu hukuksuzluktur. Hukukun olmadığı için ortaya yoksulluk, işsizlik çıkıyor. Ben dahil hepimizin görevi vatandaşlarımın ihtiyaçlarını yerine getirmek. Onlara rahat, huzurlu bir ülke, mutlu bir kent sağlamak, mutlu bir ülke sağlamaktır. Bunu yapamıyorsak hiçbir bahanenin arkasına saklanamayız. Çünkü buradaki varlık nedenimiz budur. Bu devletin patronu sizsiniz. Kötü yönetildiği zaman demokratik yollarla itiraz hakkınızı da bu nedenle sonuna kadar kullanmak sizin en büyük hakkınızdır. Seçim zamanında otuz bir Mart'ta devleti kötü yönetenler ile oyunuzu değiştirebileceğinizi bileceksiniz. Bunu gösterdiniz zaten. Bundan emin olacaksınız. Emin olmanız için de milli iradenin üstüne düşen en küçük bir gölge bu işleyen demokrasiyi sekteye uğratır. Seçilmiş belediye başkanının hakkını ona oy verenlerin iradesini korumak ve kollamak sadece devletin değil, ona oy veren siz seçmenlerin de görevidir. İradenize sahip çıkmak en doğal hakkınızdır. Kimse elinizden alamaz. Unutmayın, Her çağın kendi sınavı var. Kimi zaman karanlıklar büyür, adaletsizlik derinleşir, umutlar susar. Ama biz biliyoruz ki hep bir araya geldiğimizde bütün zorlukları aşabiliriz. Her engeli aşabiliriz. Aşık Veysel ne demiş? Başkasının baharını çalanın bahçesinde çiçek açmaz. Başkasının güneşi kesenin üzerine güneş doğmaz. Hala anlamadınız. Kötü niyetle iyi murada varılmaz. Bu nedenle diyorum ki hep beraber, hep beraber artık bizim de mazeretimiz yok. Ayın yirmi üçünde gideceğiz, sandıkta oylarımızı kullanacağız. Bu aynı zamanda demokratik bir olaydır. Burada nasıl hakkımızı savunuyorsak sandıkta oy kullanmak suretiyle ortaya çıkacak sonuç hep iktidara, kötü yönetime, haksızlık yapanlara da büyük bir ders olacaktır. Bizlerin ne olursa olsun hukuktan başka sığınacağımız, adaletten başka sığınacağımız hiçbir şey yok. Bu nedenle umuyorum ki Ekrem Başkan da inşallah en kısa zamanda aramızda olacak. Hem İstanbul'da hem Ankara'da, bütün Türkiye'de onun da el ele vermek suretiyle inşallah bu kötü, kötü yönetimi hep birlikte edeceğiz. Evet, sevgili gençler, evet, gençler, daha fazla konuşmak isterdim ama şu anda biz buradaki sizlerin toplantısını İstanbul'da canlı yayınladılar. Biraz sonra Sayın Genel Başkanımız konuşacak. İstanbul'da Saraçhane'de toplanan on binlere, yüz binlere hitap edecek. Bu nedenle ben konuşmamı burada sonlandırıyorum. Buraya kadar bu soğuk havada geldiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Hakkınıza sahip çıktığınız için, hukuka sahip çıktığınız için, ülkenize sahip çıktığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bizler emrinizdeyiz. Bizler emrinizdeyiz. Hep birlikte bu düzeni değiştireceğiz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.